Okula amcamla gideceğim diye nasıl tutturdu bizimkisi?
Amerika'dan gelen yakışıklı ve havalı amcasıyla hava atacak herhalde.
Bu ara Dilara'dan da çok bahsetmiyor. Ne oldu acaba?
O konuları da amcasıyla konuşuyordur belki.
Ver. Bu mahkemede iyi neticelenir inşallah. Avukat çok net konuşmasa da kazanacağımızı düşünüyor. Akif de gelme dedi ama gitsem iyi olur.
Evet, yanlarında olmak lazım. İnşallah güzel bir neticeyle dönerler.
İnşallah.
Akif de, Berfin de gerçekten mutluluğu çok hak ediyor. Aşkın vazgeçmemek olduğunu gösterdi onlar da. Tıpkı notumuzda yazdığımız gibi. Kim sana? Benden de çok sevemezsin.
Hasbinallah. O konu kapanmamış mıydı?
Sen kabul edene kadar bu konu devam edecek.
Bu seferlik sen kabul etsen yenilgiyi,
Bir kere yenilgiyi kabul edersen hep kabul etmiş olursun.
ben sana nasıl baş edeceğim?
Edemeyeceksin.
Mahkemeden güzel neticelerle döneceğiz inşallah.
İyi olacak hala, biliyorum.
Hava iyice soğudu. Ben sana kalın bir şeyler getireyim.
Ben getiririm.
Yavaş.
Bu da kim şimdi?
Ne oldu? Neden geldin?
Dün Berfin'le konuştuktan sonra çok düşündüm. Bir şeyler yanlış. Böyle olmamalı. İnsan bazen hırslarına yeniliyor. Ben de yenildim. Neyse ne, uzatmayacağım. Veda etmeye geldim. Az önce avukatımla konuştum. Talimat verdim. Davadan vazgeçiyorum.
Babaanne.
Oğlum.
Akif. Efendim Akif.
Baran haberler süper.
Bir dakika bekle, bekle. Söyle.
Selin davadan vazgeçti.
Gerçekten mi? Hadi gözümüz aydın. En doğrusu olmuş. Kimse yıpranmadan mesele kapanmış.
Akif, çok sevindim. Sizi düşünemiyorum bile. Gözünüz aydın olsun.
Eyvallah. Sağ olun. Ya aslında avukat olumlu konuşuyordu ama ben yine de tedirgindim. İpek üzülecek diye korkuyordum.
Geçti Akif, geçti. Biz çok sevindik. Hadi herkese selam söyle.
Sağ ol canım kardeşim. Aleykümselam.
Ve bir kez daha sevgi kazandı.
Sevgi demişken en çok ben.
Öyle mi?
Baran. Uğraşma gelinimle.
Sen nasılsın? Onu da hele.
İyiyim çok şükür oğlum.
Ne yaptınız Mardin konusunda? Karar verdiniz mi?
Ben gelmek çok istiyorum oğlum ama Kudret'i yalnız bırakmaya gönlüm el vermiyor. Zaten ne çok badirelerden sonra kavuştum oğluma. Bu aralar da çok dalgın.
Farkındayım.
Biraz cesaret istiyor galiba. Yüreğinde bir filiz açtı ama onu büyütmek istemiyor. Çünkü orada canı gibi baktığı bir çiçek var. Eğer o filizi büyütürse çiçeğe haksızlık edeceğini düşünüyor.
Nerede babam?
Bahçede dolaşıyordu demin.
Kahve içer misiniz?
Fazla zamanım yok, sağ ol. Biletimi aldım, buradan havaalanına gideceğim.
Uzun zamandan sonra ilk defa annelik yaptın. Seninle hep gergin zamanlarımız oldu ama bundan sonra seni bu yaptığını hatırlayacağım.
Ben de çok teşekkür ederim. Babasızlığı bilen biri olarak doğru olanı yaptınız.
Söylediklerinden etkilenmemek mümkün değildi. Gerçekten sarstın beni. Ben mutluluklar dilerim. Gerçi tabii lafın gelişi. Mutlu olacağınız çok belli. Doğru kadını bulmuşsun.
Seni çok özleyeceğim anneciğim.
Ben de seni çok özleyeceğim kızım. Ama gözüm arkada kalmayacak. Burada çok iyi olduğunu biliyorum.
Yine gel olur mu?
Geleceğim tabii. Sık sık da arayacağım. Artık çok daha güzel olacak her şey. Annem bir daha seni hiç üzmeyecek. Canım benim. Bu kadar duygusallık yeter.
Ben kızıma iyi bir anne olamadım ama bundan sonra mutlu olması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ben artık gideyim. Hoşça kalın.
Güle güle anneciğim. Halacığım, dünkü yaptığın tatlıdan daha var mı?
Mutfakta biraz vardı ama önce kim koşarsa.
Ya!
Ay tam ipek böceği işte tam. <laughs>